Arkadaşlar hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Sizlere bugün o her yayınıma gelip sorduğunuz abi hassasiyet, abi kontrol kodu nerede diye sorup sorup durdunuz. Hassasiyet ve kontrol kodlarımı göstereceğim. Sizler de videoya geçmeden önce alt taraftan videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yapan herkese de çok teşekkürler. Bu emoji de nereden gelmiş bilmiyorum ama her neyse. Ee, dilerseniz hemen geçelim videoya. Çok da fazla uzun tutmayacağım dediğim gibi. İlk başta hassasiyet için önemli olan dikey ve açılı, yani tutamak. Eklentileriniz bu şekilde olması lazım. Tabii ki hani mod şu an kaldırılmış. Eklenti ve bir şey bulmak çok zor bir şey. Ama işte bakalım. İlk başta isterseniz bir lazer ile atayım. Atacağımız yerin uzaklığı sanırsam bayağı bir vardır yani en az üç yüz metre.
Attack the mark.
Aynen öyle. Bir atayım ben ilk başta. Hemen hemen markın, atmış olduğum markın etrafına çıkmıyor mermi. Bu kadar uzaklıkta böyle bir düz bir sprey attığın zaman zaten çoğu rakip düşer yani. Bana kalırsa tepme hiç yok denecek kadar az. Dediğim gibi dikey kullandığım için şu an yukarı aşağı olan tepme daha çok azalıyor. Mesela açılda bu böyle değil. Açılda da sağa sola olan şu tepme azalıyor. Benim tercihim açıldan yana, tabii ki sizler kendiniz bilirsiniz ama. Yani ben kendim zaten kontrol edebiliyorum yani jiroskop kullanan birisiyim. Sizlere göre kalmış bir şey. dört atmadık sanırsam. Bir saniye. Bunlar bu şekildeydi yani. Bu gayet normal, gayet güzel bir şekilde. Hani gider yani. sekiz x K N T'de de hani şu attığım mermiler gider. Bunlar hani stabil bir şekilde ayarlandı. Hepsi ne fazla ne eksik. Hani merak edenler vardı. Onları da vermiş olurum. Bu arada onu da vurdum. Hani onun için bunları da göstermek istedim sizlere. Bu şekilde tek tek göstereceğim hassasiyetimi. Daha sonra sonunda kontrol kodunu da göstereceğim. Dilerseniz bu şekilde ekran görüntüsü alıp yani tek tek yapabilirsiniz. Çünkü e, kodun süresi bittiği zaman gidiyor yani. Onun için tek tek göstereceğim. Jiroskop oyuncusuyum. Bu şekilde. Yani durdurup durdurup hani böyle ekran görüntüsü alırsanız hiç sıkıntı çekmezsiniz. Direkt yaparsınız. Bunlar benim kontrol kodum. Haberiniz olsun. Hani bunu nasıl paylaşıyorduk bilmiyordum da bir saniye. İlk başta şunu vereyim, kontrol kodumu vereyim, pardon. Hassasiyet kodum da o. Bu kontrol kodum.
Bu dört parmak iPad Pro üçüncü nesil kullandığım cihaz, kontrol kodum. Yani yaklaşık olarak bir buçuk senedir falan bunu kullanıyorum hemen hemen. Ben gayet memnunum yani. Sizler de tabii ki hemen öyle alışamazsınız ama daha sonradan alışırsınız yani. Bulutta paylaş. Buyurun, bu da benim kullanmış olduğum hassasiyet. Hani dediğim gibi eğer ki kod geçersiz olursa videoyu tek tek izleyip ekran görüntüsü alıp yapabilirsiniz. Umarım hiç sıkılmamışsınızdır çünkü çok uzun tutmak istemedim. Sizleri yormak, sıkmak da istemedim. Sizlerden hani şöyle küçük bir ricam. Sesim için kusura bakmayın, hassas da video çekiyorum ama sizlerden de küçük bir ricam. En alt sağ taraftan abone olup da videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Hani bunlar benim için yeterli olan şeyler. Görüşmek üzere diğer bir videoda. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın.